Hedefi diğer yanda geç yaşta dünya evine girilmesi, anneliği kırklı yaşlara ertelemiş durumda artık Türkiye'de. Peki ileri yaşta anne olmak ne kadar sağlıklı? Hem çocuk hem de ebeveyn sağlığı açısından en elverişli yaşlar hangileri? TvNet muhabiri Elif Yeşil Alioğlu konunun tüm detaylarını sizler için uzmanlara sordu.
Türkiye'de son yirmi yılda evlenme oranı düştü.
Evlilikler azalıyor, boşanmalar artıyor. Geç yaşta yapılan evlilikler ve kariyer hedefi ise anne olma yaşını yükseltiyor.
Evlilikler otuzlu yaşlardan sonraya ertelendi.
Kadınların kırk yaşından sonra anne olmak istemesi tek çocuklu aile sayısını da her geçen gün artırıyor. Peki ileri yaşlarda anne olmak bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı?
Bir çocuk doğurmak için en uygun yaş yirmi ile otuzlu yaşlar arası diyebiliriz. Fakat tabii ki de ülkemizde de bütün dünyada da modernlikle birlikte kadının işte iş hayatına atılması, sosyal hayatta daha çok söz sahibi olmaları üzerine artık çocuk olma yaşı ilerledi. Kadın işte okulunu bitiriyor, çalışıyor, evleniyor. O yüzden artık otuz beş yaş üstü, kırk yaş üstü gebeliklerimiz çok arttı.
A B D'de yapılan bir araştırma, kırk ila kırk dört yaşları arasında doğum yapan kadın oranının istikrarlı bir şekilde yükseldiğini gösterdi.
Yumurtanın en kaliteli olduğu yaş yirmi dört yaş. Tabii ki bu yirmi dört yaşta herkes çocuk sahibi olamıyor. otuz beş yaşın üstüne gebe kalma birazcık zorlaşıyor. kırk yaşın üstünde daha da zorlaşıyor mutlaka. Fakat tabii ki de ülkemizde de bütün dünyada da modernlikle birlikte kadının işte iş hayatına atılması, sosyal hayatta daha çok söz sahibi olmaları üzerine artık çocuk olma yaşı ilerledi. Kadın işte okulunu bitiriyor, çalışıyor, evleniyor. O yüzden artık otuz beş yaş üstü, kırk yaş üstü gebeliklerimiz çok arttı.
Peki kırk yaşından sonra anne olmak riskli mi?
Bizim için her zaman anne çok değerlidir. Hatta önce anne sonra bebektir. Tabii ki de anne ölümlerini de bu yaş aralığında maalesef görebiliyoruz. Anne ölümleri özellikle çok erken yaşta ve çok geç yaşta maalesef görülebiliyor. Elbette bunlar birer risk ama ileri yaş gebelikleri bizim için, anne için ve bebek için biraz daha riskli, daha dikkatli olunması gereken, sıkı takip gerektiren durumlar oluyor.
Genç yaşta anne olmak, anne ile çocuk arasındaki iletişimi de etkiliyor.
Tek çocuğunuz mu var?
Hayır, beş tane çocuğum var.
Beş tane çocuğunuz var. Kaç yaşındasınız efendim, hanımlara sorulmaz.
Ben kırk sekiz yaşındayım, yaşımı da söylerim, hiç sıkıntı yok.
Allah bağışlasın.
Aynen.
İlk çocuğunuzu kaç yaşınızda doğurdunuz?
İlk çocuğumu yirmi bir yaşında. Erken yaşta anne olmak çok güzel bir şey. Şimdi ben bu yaştayım ya, bana derseniz ki çocuklara bak, uğraş, büyüt, çok zor. O yüzden erken yaşta çocuklarını yapıp büyüteceksin. İleriki yaşlarda da rahat yaşayasın diye. Bence çok, ben çok memnunum yani erken yaşta anne olduğum için.
Şimdi biliyorsunuz artık hani kadının da iş hayatında aktif rol almasıyla birlikte e, Ve hayatın tam oluşuyor olması, haya, yaşamı tam olgunlaştırmak, şartları tam olgunlaştırmaya çalışmakla beraber evet, ebeveyn olma yaşı daha ileri yaşlara kadar uzadı.
Psikologlar özellikle ruhsal olgunluğun olması gerektiğini söylüyor.
Orada önemli olan durum annenin e, psikolojik sağlığı, e, psikolojik olgunluğu, yani ruhsal olarak iyilik hali, bunu bir sosyal rol olarak mı gerçekleştiriyor, istediği için mi ebe, ebeveyn oluyor, e, eş desteği var mı? Bütün bunlar da aslında annenin hani e, sadece annenin yaşına bağlı değil, birçok kritere bağlı bir şey ama evet, çok erken yaşta olması. Yani işte bu şeyler on sekiz yirmi yaş arasında çocuk sahibi olmak, zaten henüz tam olgunlaşmamışken, psikolojik olarak, fiziksel olarak olgunlaşmamışken bir canlının sorumluluğunu alıyor olmak, hele ki bir çocuğun sorumluluğunu alıyor olmak oldukça zor.
Üç tane çocuğunuz var.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
yirmi altı.
yirmi altı yaşındasınız. İlk çocuğunuzu kaç yaşınızda doğurdunuz?
on sekiz.
on sekiz yaşınızda. Peki bunun bir avantajını ya da dezavantajını yaşadınız mı çocuğunuzu büyütürken?
Ben bir dezavantajını yaşamadım. Çok da mutluyum.
Doğurganlık yaşının yükselmesi çalışan kadının bakıcı sıkıntısını da gündeme getiriyor.
Çocuğun ruhsal olarak hani herhangi bir ruhsal ve fiziksel olarak bir zarar görüp görmeme, görmediği önemli bizim için. Yani bakıcıyla elbette ki büyüyebilir. Her zaman anne aktif rolde olmayabilir. Yaşam koşulları buna elverişli olmayabilir. Ee, işte bir babaanne, bir anneanne olmayabilir, tanıdık biri olmayabilir ve bir bakıcıdan destek alınabilir. Ee, yani aileleri tabii ki korkutmak istemeyiz ama mümkün olduğunca hani bakıcının çocukla kurduğu iletişim göz önünde bulundurulmalı. Ee, güvenliğini sağlayabiliyor mu? Ee, ona yeterli ilgiyi verebiliyor mu? Yani bakmak demek sadece doyurmak demek değil bu arada. Yani hani aktif olarak o çocuğun hayatında yer alabiliyor mu? Bu kriterler bakıcı için önemli.
Uzmanlar ileri yaşta anne olmanın oldukça riskli olduğunu vurguluyor.